Sevgili seyirciler, biliyorsunuz 12 Kasım Düzce'de 99'da yaşanan depremin ardından bugün de aynı manzaralara sahne oluyor Düzce.
Şükür ki ölen yok, yaralanan vatandaşlarımız var. Onlara çok geçmiş olsun diliyorum. Biz Sakarya'dan geçmiş olsuna geldik. Oxijen TV, Oksijen Medya ailesi olarak Düzce'de ne olup bittiğine bakmak için geldik. 17 Ağustos'u hatırladık, 12 Kasım'ı hatırladık. İnsanlar panik halindeler.
Sakarya Oxijen TV ekibi olarak Düzce'de görev yapan arkadaşlara katkımız olabilir mi düşüncesiyle buraya geldik. Belediyenin önünde bulunduğumuz bu alanda da çoğunlukla zannediyorum durumu iyi olmayan, dışarıdan gelen, özellikle göçmen statüsündeki Suriyelileri görüyorum. Bunun üzerine buradaki insanlar da belediyenin bahçesine toplanmışlar. Belediyenin görevlileri, Düzce'nin ileri gelenleri kendileriyle yakinen ilgileniyorlar.
Genel manada şehirle alakalı ve özellikle Gölyaka'da çevrenin durumuyla alakalı bilgiler edinildi. Bununla ilgili ihtiyaçlar tespit edildi. Biz de İHH olarak AFAD'ın koordinasyonunda bölgeye intikal ederek ihtiyaç bizimle ilgili olan bölümlerini arkadaşlarımızla paylaştık. Meydandaki çoğu insanın aslında burada olmasının bir sebebi de eski binalardan, korkudan biraz da.
Deprem bölgesindeyiz, heyelan bölgesindeyiz, sel bölgesindeyiz. Lütfen, lütfen bilinçli olalım. Fay hattının üzerindeyiz. Allah bir daha yaşatmaz inşallah.
Korku ve paniğe yol açan bir depremdi. Şunu iyi öğrenmek lazım. Biz depremleri eşyaların, binaların öldürdüğünü artık kabul etmemiz lazım. Nasıl doğada yaşanan bir olaylar gibi, yağmur gibi, fırtına gibi olağan bir doğal hadise. Tedbirimizi almamız lazım. Hepinize tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.